Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Bu bir seri arkadaşlar. Yani şu anda hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi sorunlar, hangi durumlar aniden bitecek, hangilerine veda edeceksiniz. Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp deneyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili kovalar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve kartı kendine attı. Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatını bir adaletsiz imza atmadığından emin ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupası, değnek şövalyesi, kupa altılısı, tılsım sekizlisi. Şimdi sevgili kovalar, burada kariyer hayatınızla ilgili o istediğiniz düzeni kurmak, o istediğiniz yapıyı inşa etmeye dair çok güzel bir başlangıç enerjisi geldi. Bir süredir kariyer hayatınızda, iş hayatınızda yaşadığınız belirsizlikler bazı gelişmelerle veya bazı haberlerle beraber aniden bitecek. İmparator kartı diyor ki yeni bir düzene geçmek, kendi istediğin düzeni oluşturmak, istediğin o süreci başlatmaya dair çok güzel bir enerji geldi. Bu bir kısmınız için hayalini kurduğunuz bir projeyi hayata geçirmek. Bir kısmınız için ise 8'li vadelerden bu yana, 8 aylık belki de 8 yıllık süreçten bu yana bir terfi, yükseliş, istediğiniz o noktaya gelmeye dair bir çaba içerisinde olmuş olabilirsiniz. Artık sabrınızın, mükafatınızın sabrınızın ve mükafatınızın karşılığını alacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Bir dileğiniz, bir hayaliniz gerçekleşiyor sevgili kova burçları. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum ki burada Akrep burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık bir de koç etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bu kişiyle bir süredir ilişkinizde bir belirsizlik yaşıyor olabilirsiniz. Hani Kişinin bazı davranışları, bazı alışkanlıkları, hayatında yaşadığı bazı durumlardan dolayı bir belirsizlik enerjisi içerisinde kalmış olabilirsiniz. Ama bu dönemde kişinin atacağı adımlarla beraber bir şeyleri kurtarma, düzeltme, denge getirme konusunda kararlılığını gördükten sonra o belirsizlik de ortadan kalkabilir. Şimdi burada çok güzel bir enerji aktı sevgili kovalar. Aynı zamanda ay kartı bilinç altımızda temsil eder. Korkularımızı, endişelerimizi, burada hayatınızın geneliyle ilgili çalıştırdığınız o korku, o endişe su misali akıp gidecek. Ruhunuza iyi gelecek, ruhunuzu besleyecek, şifalandıracak gelişmeler, haberler, adımlar var sevgili kovalar. Aynı zamanda değnek şövalyesiyle beraber bir hareketlilik enerjisi var. Hayatınızın her bir alanıyla ilgili olabilir. Tıkanan, ilerleyemeyen, duran, bir türlü ben bu işte ilerleyemiyorum ya da bir türlü bu işin sonunu getiremiyorum dediğiniz durum ya da durumlarla ilgili bir akan enerji içerisinde olacaksınız. Çok güzel böyle bir hızlanma, hareketlilik enerjisi var sevgili kovalar. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Tılsım dörtlüsü, mahkeme kartı, değnek ikilisi, kılıç altılısı, tılsım onlusu. Şimdi burada dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz bir enerji var. Yani artık kendinizi daha huzurlu, daha dingin hissedeceğiniz bir süreç etkisi. Özellikle de önümüzdeki 6 haftada 6 aylık süreç kariyer hayatınızda, para kapınızda yaşadığınız gelişmelerin, olumsuz durumların artık son bulacağı bir dönem olacak. Bir süredir aile içerisinde çözülemeyen parayla ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Şimdi burada artık bu durumla ilgili bir denge enerjisi var ve değnek sekizlisiyle beraber gelecek olan bir sonuç, bir evrak, bir haberle beraber aile içerisinde çözülemeyen parayla ilgili bir sıkıntı dengeye gelecek. Kontrol sizin elinizde olacak. Bu bir bireysel mücadele olabileceği gibi hukuksal bir mücadele de olabilir. Şimdi mahkeme kartı diyor ki artık gerçekler ortaya dökülecek. Hakkınızı yiyen, tabiri caizse hakkınızı gasp eden kişi de kişilerle yüzleşme niteliğinde bir konuşma yapabilirsiniz. Dengeler oluşacak. Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada genelinizle ilgili özellikle de toprak etkili sevgili kovalar. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Artık sizin için yeni bir yaşama merhaba deme enerjisi var. Ve mahkeme kartı diyor ki geçmişte yaşadığın acı tecrübelerden edindiğin derslerle bu yeni hayata merhaba diyeceksin. Ama burada yavaş ama sağlam adımlarla kuracağın bir gelecek enerjisi var. Bir yeni başlangıç enerjisi var. Seni durduran, ilerlemene engel olan korkular, endişeler, baskılar. Baskıdan kastettiğim şey, örnek veriyorum, sürekli bir onay alma ihtiyacı, sürekli bir birilerini memnun etme ihtiyacı.
Bunlardan özgürleşeceksin. Kendi karanlığına yüzleşeceksin sevgili kovalar. Bir kısmınız için arkadaşlar beklediği bir iş haberinin gelmesiyle beraber yeni bir iş başlangıcı enerjisi var ve para kapınızda çok güzel bir hareketlilik enerjisi var. Özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili kovalar. Kupa Prensi, Kupa Kralı. Şimdi sezgileriniz oldukça kuvvetli olacak. Şimdi burada akrep etkisi çok baskın geldi. Keskin bir bitiş, keskin bir sonlanma enerjisi var. Şimdi yıldız kartı sizin kartınız, Kova burcunu temsil eder. Yani sizi temsil eder. Aynı zamanda şifadır, bolluktur, berekettir ki zaten İmparatoriçe kartı da geldi. Şimdi ölüm kartı diyor ki iş hayatınızda, kariyer kapınızda, para kapınızda bir bitiş enerjisi var. 8 Kasım itibariyle sizin için bir dönem kapanıyor, yeni bir dönem açılıyor. Bu bir terfi, yükseliş, kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, ortaklı bir iş çıkarmak, ortaklı bir iş kurmak. Burada artık sizin için hayatınızda yeni bir evrenin başlamasına sebep olacak bir başlangıç enerjisi var. Ve burada yine Kova burcu, yine sizin burçtaşınızdan Kova, Oğlak ve Akrep etkili kişi ya da kişilerden destekler görebilirsiniz. Şimdi burada bir de değnek kraliçesi var. Çalıştığınız yer, tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Sizin üzerinizde güç elde etmek isteyen, sizin üzerinizde baskınlık kurmaya çalışan ama bunu tabiri caizse sinsi bir enerjiyle yapan bir kişinin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Şimdi burada yeteneklerinizi göstereceksiniz. Kariyerinizde parlayacaksınız. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Tam olarak şöyledir arkadaşlar. Tılsım üçlüsü ve yıldız kartı. Kariyerinde parlayacaksın. Yeteneğin seni parlatacak. Bir hobinizi kazanç kapısına dönüştürebilirsiniz. Bir hobinizden kazanç kapısı yaratabilirsiniz. Burada çok güzel bir enerji geldi. Kariyer hayatınızla ilgili son bir kart çekeceğim genel enerjiler için. Dünya kartı. Özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa oraya gitmek, oraya yerleşmek, işinizi büyütmek, orada eğitim almak. Burada artık bunları tamamlanmış bir döngü içerisinde olacaksınız. Önümüzdeki 3 hafta ve 3 aylık süreç içerisinde. Yani burada yurt dışına gitmek, oraya yerleşmek, oraya taşımak, işinizi büyütmek gibi niyetiniz varsa bunlar gerçekleşecek sevgili kovalar. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Ortaklı bir iş yapıyor olabilirsiniz. Bir süredir ortaklığınızda bazı iletişimsel problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bir yol ayrımına gidip kendi yolunuzu çizebilirsiniz. Buna dair de bir karar alabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.